Herkese selamlar. Tekrardan korku oyunuyla karşınızdayım. Bu videoda üç tane korku oyunu oynayacağız. üç de kısa kısa. İlk oyunumuz Gece Atıştırmalığı diye bir oyun. Bir şeyler yemek için mutfağı kontrol etmem gerek dedi. Bu şey yok mu? Işık yok mu ya? Gittikçe açılıyor. Bu ne? Girilmiyor. Tamam, atıştırmalığımız var. Beğenmedi galiba. Heh. Bunu ekmeğin arasına süreceğiz. Tamam, anladım. Ha, ne, na- nasıl olacak? Ha, basılı tutmam gerekiyormuş. Şurada şey de oluyor. Arkadaş alt tarafı bu şeyi alıp ekmeğe süreceksin. Bu ne sesler ya? Ne oluyor? Televizyon açılmış. Kapan lan. Biz buna devam edelim hocam. Ama sür artık, bütün şeyi mi boşaltıyorsun anasının içine? Kapı açılıyor. Devam edemiyorum, kapı açıldı. Ve ayak sesleri var. Benim ayak seslerimmiş. Bu dışarı giden kapı açılmış. Dışarı çıkamıyoruz. Evin içine bir şey girdi. Ee, evi keşfetmem gerekmiyor değil mi şu an? Şunu biz sürüp yesek nasıl olur? Evet, onu keşfetmeden olmuyor. Galiba kapıyı kapatmam lazım. Aynen. Ananın. Tamam, sorun yok, devam edelim. Ne sürdün arka... Heh. E başka bir şey daha mı sürmemiz gerekiyor? Bir şey mi var acaba orada? Bu ne? Herhalde bunu içine koymayacağız bunu. Bunu rahat rahat sürdük. Hiçbir şey olmadı. Tamam. Kapandı. Aldım. Az önce E S C bastım ve oyundan attı. Bir dedim videolarına falan bakayım ne istiyor benden diye. Oyundan düştüm. Şimdi tekrar aynı yerlere oynayacağım. Önce kapı çaldı. Ananın. Oğlum az önce olmamıştı bunlar. Bununla etkileşime giremiyoruz. Şimdi hemen şey yapmak istemiyorum onu. Elime almayayım ki sonra bırakamıyorum. Bir şey var mı yok mu? Ne yapacağım? Hop, o ışık söndü. Bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni. Oğlum bundan mı kaçacağım? Ha?
Ha?
İkinci oyunumuzda Gece Ziyareti diye bir oyun. Çıkmak için hazır mıyım? Tamam. Ee, odayı temizlemem lazım.
Laptopumu kontrol etmem lazım. Neden? Ha, buraya gideceğiz. Perili evmiş. Normal ev değil diyor. Diyor işte seri katil matil varmış herhalde evde. Millet gidince kayboluyormuş. Önermiyor diyor, gitmeyin diyor. Biz de mal olduğumuz için gidip burayı şimdi ziyaret edeceğiz. E, o zaman aynen burası. Arabayı kes. Gözükmüyor ki. Hani evin şöyle bak. Bakınca evde bir hayır yok. Niye gelirsin ki buraya? Ee, evet. Kilitli, başka bir yoldan girmem lazım. O ses ne? Bakacağız bakalım ne varmış. Burası kilitliyse oğlum evin içinden ayak sesleri geliyor. Bir içeri gireydim. Girmeli miyim buraya? Bu ne? Kapı kapandı. Oh, Resident Evil akşam yemeği. Bak mesela şimdi şöyle bir evi geziyorsun, tamam mı? Üst kattan falan sesler geliyor ve hani tepki vermiyorsun. Demiyor bir adam ne oluyor? Burası terk edilmiş değil mi ya? Millet niye gelmiyor buraya? Yönelmiyor. Mal gibi dolanıyoruz hala. Bari bir silah milah alaydın yanına ya. Ha, burası da açılmıyor. Üst kata çıkacağız tabii ki. Yürüme ses. Ha bak, üç tane kapı var. Hangisini seç? Şimdi bak. Buradan yürüme sesi geliyor. O zaman ben ananın. O zaman ben de buna giderim hacı. Giremiyoruz. Giremiyoruz. Ha yok, girebiliyoruz. Niye? Ben çünkü malım. Sol tık değil, E ile şey oluyordu. Burası ara kata giriyor. Ben buraya girmem. Burası kilitli. Burası açık. Mis gibi oda bak işte, görüyor musun? Neyse, alt kattaki yerlerde baksak iyi olur sanki. Mal gibi sol tıkla denediğim için girilmiyor diye bıraktım çünkü kilitli. Ha, garajın kapısı kilitli diyor. Dedim ne alaka. Boş. Boş. Şu şeye yemeğe ne diyecek çok merak ettim şu an. Al bunu. Edible ne lan? Neyse. Güzel gözükmüyor falan diyordur muhtemelen. Ne diyebilirim? Şimdi buna giremedik. Buna girdik, boştu. O zaman buraya çıkacağız. Bak şimdi arkamı döndüm hop. Ha, hiçbir şey yok. Ananana ananam. Ya benim bağırmam lazım. Çok küfür ediyorum bak. Korku oyunlarında olmuyor. Ne anahtarıydı bu arada, ben görmedim. Garaj mı dedi? Garajdı galiba. Merhaba. Merhaba. Uf, arabanın güzelliğine bakar mısın ya? Tak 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 tak. An oh, ha, kaç kaç yukarı kaç. Yukarı kaç. Kaç kaç ananı. Görmüyorum, hiçbir şey görmüyorum. Görmüyorum. Nereye girdim? Bu ne?
Koş, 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 koş. Koşuşuna sıçayım seninle. Düzgün koşsana oğlum. Nasıl kilitli oğlum? Anahtar aldık ya. Ya beni oraya götürme. Buna gideceğim değil mi? Tabii ki, başka neye gidebilirim? Bu ne? Oo. Oraya inmem ben. Bir şey var mı burada? Yok. Tamam, burası kilitli. Amazing. Vay anasını ya. İlginç. Ya şunun atmosferine bak. Hı, okumayacağım. Ama burada biri ölmüş. Bak kanlar da var. Ve şimdi ben öleceğim. E, hiçbir şey yok. Lan neyin telefon çalıyor? Bu mu? Sussana. Kapıdan korktum üstüme doğru açılınca ya. Lan anahtar aldık mı? Nerenin anahtarı? Ha, bu çalıyormuş. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Harekete geç. Arkamda bir şey var. Ağlama oğlum çocuğu. Arkamda bir şey var. Neyse, ayak sesi vardı. Hangi kapı açıldı ya? Şey mi, alttaki mi? Evet, burası. Bu ya. Ananı da. Son oyunumuzda yatağa git diye bir oyun. Ya bak, bağırmaya çalışıyorum korkunca ki ananın ananın ne diyorum böyle. Durum bir. A. Go to bed. Go to bed. A. Go to bed. Kapı niye kilitledi? Ama niye kendi evinde kapıyı kilitleyesin ki? Ne oğlum, yatağa mı girmeyeceğim ben? Gitmiyorum lan yatağa. Heh. Bana yatağa git yatağa git diyor, yatağa gidiyorum. Geliyor şey mal mal koşup koşup öldürüyor ya. Bunu televizyon izlemeyeceğim ben şimdi. Bu nasıl fotoğraf ama adamın yüzü yok. Masalar boş. Burası da boş. Burası açılmıyor. Bu, bu, bu nasıl? Ha, kapıyı kilitlemem lazımmış. Biraz televizyon mu izleyelim o zaman? İzlemeyelim. Go to bed şimdi. Şurayı da kapat. Bunu da yat. Heh, kapıya değil. Kapıyı kilitlediğimize göre hiçbir şey olamayacak. Bak. Bak şimdi. Yes. Aha bak gelirsin. Aha sana. Did you choose the window? Ha, close them close. Kapattım evet. Onu da yaptım. Aha sana. Eee no. Böyle bir şey yoktu ki. Ha. Camı kırıp girdi içeriye. Ulan biliyorum ne olacağını da yine de çok gerici ya. Şimdi bak. Bunu kapattık. Evin security bilmem şey güvenlik sistemi ne? Ha, bu mu? Tamam. Tamam. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Ben anladım. Tamam. Bu, bu oyun çö- Bıçakları da aldık. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bak şimdi. Hop, burada da bir şey yok. Bu, bu, bu kıyafet poşetten bundan ne olabilir? Poşet değil, sepeti. Bundan ne olabilir? Gel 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 gel. Aha sen bu sefer bastım sana böyle. Ee, yes. Ha, yes yes. Aynen. Gidersin haydi aynen. Yes. Yes.
Eh, giremez. Giremez. Ha, girdi lan. Bıçaklarım var. Yes, bıçaklarım var. Hı hı. Polisler de geliyor. Evinin camını kırıp biri içeri girdi ve sen burada hala yatıyorsun. Evet. Durum iki. Şimdi bu, bu çöpler ne? Bak şimdi tek de geçiyorum onu, izle. Hı hı hı. Hı hı. Aç. Şimdi geldim buraya. Bıçakları aldım. Kitle. Bunu aç. Bunu kapat. Bunda kesin fazladan bir tane bir şey vardır. Ee, bunlar tamam. Ee, bu hep aynıysa çok basit yani. Take bastım. Yes kardeşim, yes. Hadi hızlı. İşte yes. Eminim. Ho, ben çok iyiyim ya. Nasıl tekte geçtim? Ha, neredeyim? Buraya nasıl geldim? Go to bed değil. Pek güzel değil. Ananın <gasps> o ne? Sanırım gitmem gerekiyor. Oğlum çok rahatsız edici ya. Ha, buradan çıkmam lazım. Nasıl? Ya ben bunları bir şey zannettim lan, şeymiş. Bu ne? İnsan kolu kemiği. Bu ne? Tuvalet kağıtları. Evet, e, deri soyulmuş bir ses kesildiğine göre bir şey olacak. Ben böyle götüm dönüp gideyim. Evet, cesedimiz burada yok. Ya jumpscare yiyeceğim. Ka- Hiçbir kaka da göremiyorum. Bu ne? Çıkışı bulmam lazım. Doğrusun abim. Çıkışı bulmam lazım. Tamam. Ha, ilk şey alarmı diyor. Ha? Ne? Ha, makas kesmem lazım şeyi ötmemesi için kısa galiba. Bıça bıçakları aldım ben. E bu bizim yer değil mi zaten? Ne yapacağım? Burayı da ben kilitledim. Kullanılmaz. Kod lazım diyor. Kilitli diyor. Çıkış yok. Geri mi döneyim? Neden yatakta değilsin? Ha. Ha, bitmiş. İyiydi. Güzeldi. Azıcık korktuk. Sonraki videolarda görüşmek üzere.